Canım sana
Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme.
Çok tatlı.
Dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü, gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren dağlar, buzlar ülkesinde, hangi ses yürekten çağırırsa beni sana, geleceğim diyorum. Takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.
Ağlatacaksınız beni.
Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüt
Ağlıyorum.
Ağlıyor.
Ya.
ankaydın, elim tüylerine değdi.
<laughs> Gerçekten <laughs>
Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi?
Sen de mi ağlıyorsun?
Başka bir gezegende olsan dönüşüp hep sana, kesin bir gün belirtemem.
Ben niye ağlamıyorum?
Ne olur takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden, gemileri yaksalar da geleceğim sana. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı, ezgiler muhalif, hava kurşun gibi ağır, yağmur sağırsız. Ey benim alfabemdeki kadim elif, ne güzellik ne tat var bağırsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana, geleceğim diyorum. Biraz mühlet tanı bana. Ihlamurlar, ıhlamurlar açtığı zaman.
Müdürüm Narin'i ağlattınız.
Belki bir şey olmaz ama korkuyorum geceleri.
Belki bir şey olmaz ama korkuyorum elle değil. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme.
Çok güzel.
Aa, kaç, kaç tane oldu ya burada?
Ağzınıza sağlık.
Evet, o yıllar yılı.
Aynen aynen.
Serkan abi.